Uçaktayken PUBG oynayacağım. Uuu, pinge bak pinge. Bebek gibi, bebeğim gibi. Nerede manyak psikopatlık var bende. M4 gel bebeğim buraya. Flare guncık buldum. Flare guncık. Oğlum adama vuruyorum. Adam 10 saat sonra ölüyor ha. Uçaktayken uçağın gelmesi de ayrı bir keyif ha. <laughs> Kardeşim.
Masanızı kapatmanızı rica edeceğim ekranı. Teşekkür ederim.
Değerleri zaten. Şuna basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak sakin bir içerik uçma PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Şöyle bir olaycık var abi. Dünyada bir ilki gerçekleştireceğim. Uçaktayken PUBG oynayacağım. Şu an Kıbrıs'a uçuyorum. Şu anki olduğum uçakta Türk Hava Yolları'nda internet var abi ve ben de bunu değerlendirip ekran kaydını açtım. Buradan da ekstra ses kaydediyorum. Ne olur ne olmaz diye. Abi girip uçaktayken erangel haritasındaki uçağa bineceğim. Uçaktayken bir de uçağa bineceğim yani. Oradan da atlayıp hızlıca oyunu kazanmaya çalışacağım. Umarım yani bu manyak deneyimim gayet güzel sonuçlanır. Yani gayet güzel beğenilerinizi bu videoya bekliyorum abi. Halen daha şimdiden abone değilseniz hemen abone olun. Bildirimleri açın. Bak daha nasıl bedel ödeyebilirim ya. Abi her türlü bir şey yapmaya çalışıyorum sizlere. Ben kamerayı buradan kaydedeceğim. Oradan da ekranı kaydedeceğim zaten. Alihan size onları gösterecek. Ara ara o ekrana geçer gösterir, geçer gösterir o şekilde. Kamerayı da bir şekilde buraya sabitleyeceğim abi. Gerçekten efsane bir içerik olacak. Yani dünyada ilk ya. Böyle bir manyaklık yapan da bu dünyada yoktur. Olmaz da. Bir de birinci olursan tadından yenmez ve tek sıkıntı bu yeni oynadığım tablette oynayacağım ama şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. Selamun aleyküm. Oğlum çok iyi lan. Allah. Avrupa deneyeceğim. Avrupa'da umarım pingim olmaz. Yani bilmiyorum şu an ping nasıl bir şekilde olacak. Abi Kuzey Amerika çok kötü. Ooo, pinge bak pinge. Bebek gibi, bebeğim gibi. Bir ya bir şekilde oynayacağım abi. Yani sizlere bu videoyu bir şekilde sunacağım. Nerede manyak psikopatlık var bende. Abi nickim nasıl? Barışçı ama uç. Ya barışçı ama uçuyor yapmıştım ama olmadı. Ya Doğum bana öğrettiği gibi iki parmak yapacağım büyük ihtimalle ya. Dört parmak yapacağım şu şekilde. Yani halledecek. Direkt Georgia'dan geçiyorsa ben Georgia'ya atlıyorum. Affetmem. Direkt geçiyorum Georgia'ya. Asıl hesapla girecektim ama maalesef yani onun için bana mesaj gelmesi lazım ve bana mesaj gelmedi. Yani çünkü havadayım. Yani bir şebeke çekmiyor. Sadece internet var. Bu uçağın özel Wi-Fi'si var. Businessman. Gelen var mı? Ya gelen varsa da hallederik ya. Oğlum ben bir de one man squad girdim var ya, ciddi ciddi. Ara ara yani biraz ses olabilir. Yani uçağın sesi birazcık gelebilir. İdare edin. Var ya hayvanımsı bir ping var ha. Çok fena bir ping var. Bak bak alıyorum. 2 3 saniye. Kurşun atarken Allah bilir kaç saniye geri gelir. M16'nın kıçını alalım. Ha şurada M4 var. Okey. M4 gel bebeğim buraya. Flare guncık buldum. Adam var.
Tamam. Flare guncı. Tamam güzel. Ben bir şarjör yenileyelim şurada. Flare gun alanda mıyım? Alandayım aslında ama ben buradan hızlı bir şekilde araç bulup en son flare gun'cı atacağım ya. Biraz fight görmek istiyorum. O yüzden şu ileride bir tane araba bulacağım. Ondan sonra artık flare gun'cı atarız. Let's go. Nereye gidelim? Bence bir Pochinki'miz var ya. Ama uçak Rozhok'tan geçti. Yani Rozhok'la Skull'da kesin adam vardı. Oraya gidelim o yüzden. Hop selamun aleyküm. Bir saniye. Tamam. Oğlum adama vuruyorum. Adam 10 saat sonra ölüyor ya. Sıkıntı sadece ya. Bir de şuradan neydi? Ama jiroskopu da daima açık mı yapsak acaba? Doh bana jiroskopla oynamayı öğretmişti çünkü. Sakinleş kankalarla sakinleş. Umarım sesim çok kötü gelmiyordur ya. Bu challenge'ın daha ilerisi yok çünkü. Pingim nasıl ama 860 yerse. Ha bir dakika. Abi jiroskopum çok kötü ayarlı ki ben. Jiroskopu kapatmak istiyorum. Bir dakika abi. Tamam düştü o. Tamam okey. Kilimi çalma. Hayır. Abi ya. Kilimi çaldı. Var ya jiroskopum bozuk. Jiroskopun ayarlarını yapmamışım. Ondan öyle saçma sapan oynuyor. O uçaktayken uçağın gelmesi de ayrı bir keyif ha. <laughs> Tamam. Bebek gibi geliyor abi şu an. Kardeşim.
Masanızı kapatmanızı rica edeceğim Feyza Hanım. Teşekkürler.
Arkadaşlar. Şöyle oynamaya devam edeceğim. Ondan sonra sattılar. Airdrop'um geldi. Ulan biz burada bedel ödüyoruz ya resmen. Ya resmen bedel ödüyorum ya. Bu videonun çekilmesi için var ya bedeller ödeniyor. O yüzden beğenilerinizi atın. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Hemen buradan basacağım buraya Pochinki. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçma oğlum, nereye kaçan yani? Baba. Hareketlere bak gerçekten kaç yaşında adam sana yakışıyor mu ya şu an?
Kaç yaşındasın sen?
Yani bu bot muydu acaba ya? Uzman olarak yaptım ben, çaylak yapmadım. Ama çoğu bot zaten bunların. Ama önemli olan bunu başarabilmek. Yoksa gerçek vurduğumuz oyuncular her lobide bizi hatırlar. Seni bezelim abi. Sen bir yat aşağı. Sen ne yapan? Tamam, bunlar da gitti. Çok güzel. Nereye? Ara ara kamera kaydı gidebiliyor. Bunu kontrol etmeye çalışıyorum. Yani kamera tuşuna basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Oğlum uçaktayken de yapma ya. Oğlum bu ne lan? Red Zone'u ölürsem bırakacağım abi bu oyunu. Bak Red Zone'u öleyim bırakacağım. Benim bak düzelmiş bir duruma bakacağım ya. Bence düzelmiş, ara ara tribe giriyor abi çünkü ondan dolayı.
Tamam. Abi şu an çok az kişi kaldı. 23 kişi kaldı. Kazanabilirim bu oyunu. Bitirmem lazım. Oyunu fena bitirmem lazım. Herkes artık uçakta. Bak bak. Abi aracımızı bulduk. Fırlayalım buradan. Alanda herkes ölüyor. Büyük ihtimalle botlar direkt alana düşüyorlar abi. Gerçek oyuncular falan kalıyordur şu an. Bunları toparlamam lazım. Hızlı bitirmem lazım bu oyunu. Hayır hayır hayır. Oğlum pinkten araba sürünmüyor ki anasını satayım. Doğru. Aha adam. Al drop'u. Tamam bu da gitti. Çok güzel. Aldın mı lan drop'u sen? Bot. Almamış okey. Tamam sal. Sal abi. Arabayla geriye kalan son 8 kişiyi halledeceğiz. Beni adamla sayma. Bunu adamlığa geldiyse kalkarım diyeceğim. Kalkamıyorum ki. Nereye kalkayım? Bu arada. Yani gerçekten sessiz havada gibi bir şey oynuyorum. Abi 8 var. Tamam. Son 8 kişi kaldı. Yani 7 kişi. Bulamıyorum ki. Yerde birbirlerini vuruyorlar, ben bulamıyorum. Oğlum ne yaptım lan ben?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Yanlışlıkla bastım ha. Yemin ediyorum yanlışlıkla bastım. Hı. Bir adam buldum. Tamam gel. Çok güzel. Gel lan buraya. Gel. Hop. Bekmez bekmez. Güzel. Son 5 kişi kaldı abi. Hadi, aha bir adam da ileride var. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Tamam. Bu da gitti. Son kaldı 4. Bak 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 bak. Neresin lan sen? Nerede abi? Baba. Bekle bekle. Tamam. Tamam bu gitti güzel. Aha gördüm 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 gördüm. Gel lan buraya. Kaçamam kurtulamam aslanım 40 kişi. Tamam çok güzel. Çok güzel. Abi. Aha ilerideler. Son adam ileride abi. Onu da arabayla ezdik mi bu iş biter. Tam ileride. Geliyor gelmekte olan. Hadi oğlum. Baba. Abi toplamda 16 kill 2400 üçlük hasarla gördüğünüz gibi uçakta bir PUBG Mobile videosunun sonuna geldik. Eğer bunu sık sık yapamam. <laughs> Buna bir 500 bin beğeni gelirse bir daha binerim uçağa, bir daha yaparım bunu ama daha böyle sağlam sistemle yaparım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimlerinizi sakın ama sakın açmayı unutmayın. Bayağı bedel ödendi bu videoya. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin abi. Diğer videolarda görüşürüz. Aklınıza böyle gelen manyak psikopat şeyler varsa onları yoruma yazın. Ne yapalım başka, nerede oynarım? Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.